Ee, merhaba arkadaşlar. Şimdi babamın çalıştığı yerde iletişim fakültesine geldim. YouTube'daki videolarıma bakarsak e, o zamanlar çok küçüktüm, şimdi çok büyüdüm. Yani burası güzel bir yer bana göre. Yemekhaneye geçtik buraya gelmeden önce. Orası da güzel bir yerdi. Tavuk vardı, e, tarhana çorbası vardı. Tarhana çorbası çok güzeldi. Bir de yoğurt verdiler. Ben orayı sevdim. Çocuklar da seviyor. Ee, bu arada şurada birazcık şey merak ediyorsanız burada arkadaşım Almanya'ya gitmişti. Burada bir arabam var. Böyle. Güzel bir araba Almanya'dan. Burası üst katlı bir bina. Biz şimdi içine geçmek üzereyiz. Biraz oturuyoruz. Ee, yani güzel bir yer.